Yani soykırıma uğramış bir topluluktan geliyorum. Annem babam kendisi soykırım artıkları, mecburi iskanı yaşamışlar ve ben onların ilk çocuğu olarak dünyaya geliyorum. Dünyaya geldiğimde soykırımın üzerinden on üç on dört senelik bir zaman geçmiş yani. Yani en, en dehşet verici soykırımlardan biri. Ama benim gittiğim yer katilimin beni götürmek istediği yer. Yani a, a, yani siz kendi celladınızı istiyorsunuz ve bunu hatta şevkle, zevkle yapıyorsunuz yani böyle büyük bir iştiyakla, hevesle düşmana doğru koşuyorsunuz. Ve hep şuna, ben zaten Önder Apo'nun kendisi de öyle söyledi. Canavar bizi ağzına almıştı. Tam belki yutmamıştı ama biz de canavarın dişleri arasındaydık yani. Dişleri arasındaydık. Uzun süre canavarın dişleri arasında kal, halsiz düşersin, takatsız düşersin var ya, bitapsın, çaresizsin yani. Yani bu noktadan önce canavarın dişleri arasında çekip çıkarmak ve ondan sonra onu, o insanı yaşama çekebilmek. Kendi gerçekliğim, kendi durumum bu. Ee, kimliksizim yani. O zamana kadar mesela tamam yani şöyle bir şey. Biri bana sorduğu zaman işte Kürt müsün, Türk müsün? Kürdüm diyorum yani. Yani bu konuda şey yok. Sanki bu, bu bir marifet gibi ele alınamaz ki. Kimlik demek yani mesela diyelim ki yani kendi insan demekle insan olmuyorsun. Kürt demekle de Kürt olamazsın yani. Çünkü tarihsel toplumsal bir kimliktir Kürtlük. Tarihsel toplumsallıkla bağın ölçüsünde ancak Kürt olabilirsin yani. Oysa benim geçmişimle ilgili herhangi bir sorgulamam yok yani. Sorgulamam yok. Önder Apo ile ilk karşılaştığımızda bana söylediği şey şudur yani. Yani her insan kimliğiyle insandır. Kimlik tarihsel bir gerçekliktir. Yani tarihsel süreç içerisinde oluşmuş bir gerçekliktir. Doğrudan tarihsel toplumsallıkla bağlantılıdır. Peki o zaman yani bizim bir toplumumuz var, bir ülkemiz var ve buna karşı dolayısıyla sorumluluklarımız var yani. Peki bu sorumluluklarımızın gereklerini yerine getirebiliyor muyuz? Şimdi ilk aklıma gelen böyle şey. Peki ben bugüne kadar nasıl yaşadım? İlk soru, kendime sorduğum soru budur yani. Ahmet Arif'in bir şiirinden yola çıkıyordum. Diyordum ki yaşamak, sadece yaşamak yosun solucan harcıdır. Kendi kendime dediğim şey şudur. Ben bugüne kadar bir yosundan, bir solucandan farksız yaşamışım yani. Bilinçsiz yaşam budur. Anlamdan kopuk yaşam budur yani. Yalan yaşamın kendisi budur yani. Ya, ya, yaşamın kendisi budur. Bu insanda ilk uyandırdığı duygu nedir biliyor musunuz? Utanma duygusudur yani. Utanmak çok önemli bir kavramdır yani. Ve Önder Apo Kürt insanında, özellikle Kürt erkeğinde Utanma duygusunu yaratmaya çalıştı yani. İçinde bulunduğu çirkinliği görmesini sağladı yani. Mesela yani çirkinliğin üzerini ört, örtmedi yani. Çirkinliği en çarpıcı şekilde görünür kıldı. Tüm ayıpları, yani tüm dehşeti, yaşadığı dehşeti, nasıl bataklığın içinde bulunduğunu çarpıcı bir biçimde gösterdi. Kürt gerçekten bütün kirli suların içine aktığı bir bataklıkta yaşıyordu. Yani şey olarak söylüyorum bunu, metafor olarak söylüyorum. Bu önderliğin bir metaforu. Bütün kirli suların içerisinde aktığı bir bataklık ve mikrop üretme yeri yani, mikrop üreme yeri, hastalık üretme yeri ve Kürt kişiliği gerçekten hastalıklı bir kişilik ve en başta erkek kişiliği böyle. Şimdi buna karşılık yani tabii ki buradan çıkış oldu yani. Böyle en düşürülmüş insandan en büyük kahramanlar çıktı yani. Yani burada da var mesela, bu gerçeği görmek lazım. Şimdi mesela Önder Apo'yu bu noktada itham ettiler. Dediler ki kendi halkına karşı savaş açmış bir lider yani. Bat, Batılıların önderliği yaklaşımları hep bu oldu. Önderi kendi halkıyla değil, onun düşmüşlüğüyle mücadele etti yani. Düşürülmüşlüğüyle, düşürülmüş toplumla, düşürülmüş erkekle, düşürülmüş insanla, düşmüş kadınla, bunların gerçekliğiyle mücadele etti ve bunun içerisinden işte onları kendi gerçeklikleriyle, doğru olanla, yaşamın bizzat kendisiyle buluşturdu. İnsanların gözlerini yaşama açtı. İnsanlar soru sormaya, yaşamı sorgulamaya, daha doğrusu yaşamı tanımaya başladılar. Tanıdıkça mesela yaşama sevinçleri gelişti yani. Gerçekten yaşam bir mucizedir yani. O tanımaya çalışmak her gün yeni bir mucizeyle karşılaşmaktır.